Selam dostlar, bugün sizlerle yeniden Luna Classic üzerine konuşacağız ve genel kripto piyasasına bakış yapmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te Binance yakımlarından sonra fiyatlarda yükselme olmuştu. Ardından geri düşme ihtimallerinin olduğunu söylemiştik. Yeniden geri bir iğnelenme gelme beklentisi olduğunu söylemiştik ancak bu gelmedi. Gün içerisinde yatay kanala bağladı diyebiliriz. Bu geri iğnelenme gelmezse önümüzdeki haftalarda Luna Classic'te yine pozitif bir hareketlenme görme ihtimalimizin olduğunu düşünüyorum ben kişisel olarak. Tabii ki hiçbir türlü yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da özellikle altını çizerim. Luna Classic'te şöyle bir olay var arkadaşlar gündemde. Hemen şöyle girdiğimizde bildiğiniz üzere Ethereum zincirine bağlı olarak Luna Classic devam ediyor. Burada da bazı sorunlar, bazı manipülasyonlar olduğunu biliyoruz. Gündeme çıkan haberlere göre de 5 Aralık tarihinde Cosmos ağına tekrardan bağlanma ihtimalinin olduğunu söyleniyorlar. Ve buna yönelik açıklamalar var. Buna yönelik net bilgiler öğrendikten sonra sizlere yeniden sunmaya çalışacağım. Benim bildiğim kadarıyla da 5 Aralık tarihinde yeniden bir pumplanma söz konusu durumda olacağını ve Cosmos ağına geçmeye yönelik tweetleri çok fazla görmüştüm ancak şu an bulamadım. Bunları da bulduğumda sizlere tekrardan göstermeye çalışacağım diyebilirim. Luna Classic'te de yatırımlar tabii ki bizleri mutlu edecek mi diye düşünürsek Aralık ayının Kasım ayından daha iyi olacağını ve 2023 yılının Luna Classic yılı olacağını, 2023'ün ortalarında Luna Classic'in güzel yerlere gelme ihtimalinin olduğunu belirten çok fazla görüş ve düşünce söz konusu durumda arkadaşlar. Ben de buna inanmak istiyorum diyebilirim. Ve belirli bir miktarda Luna Classic tutarak yatırım planlamamı yapıyorum diyebilirim. Tabii ki her türlü habere ve gündemdeki olayları da takip etmenizi öneririm. Eğer kısa vadeli yatırımcıysanız uzun vadede de kar getireceğine inandığım bir coin diyebilirim. Hemen böyle Knowledge'nin attığı tweet'e bakalım. Daha yüksek sayılara ne kadar çabuk alışıyoruz ve hala daha fazlasını bekliyoruz diyerekten burada Luna Classic yakımlarını bizlerle paylaşılmış durumda arkadaşlar. Luna Classic yakımlarının tabii ki en gündemi de Binance yakımları. Binance yakımlarının daha etkili ve hacmin gördüğünüz gibi yine hareketlenmeler ile birlikte 90 milyonlara kadar arttı diyebiliriz. Bu hacim artışları ile birlikte daha iyi yerlere geleceğini kişisel olarak düşünüyorum diyebilirim. Golden Man'in de yine Luna ve Luna Classic'e yönelik açıklamalar var. 10.983 için oy veriyor ancak bu geçerse yanma tekrardan azalacak. Hiç de fena değil ama para topluluk havuzuna gidiyor. Büyük doğrulayıcılar tüm havuzu kendi çantalarına almak için birlikte oy kullanabilirler. Sadece söylüyorum, hayır oyu verdim diyerekten belirtmiş durumda. Bildiğiniz üzere basılan, yakılan Luna Classic'lerin belirli orandaki tekrar basılarak topluluk havuzuna gittiğini söylüyoruz. Bunun oranı da %10. Bu oy oranı %50'ye çekmek için 10.983 oylaması da söz konusu durumda. Tabii ki ilerleyen haftalarda bunun daha net bir şekilde gündeme düşeceğini de sizlere belirtebilirim.
Rebel Sekber'inde yine açıklamaları var. Bildiğiniz üzere Luna Classic'i kötülemeye başlayıp farklı coinleri önermeye başlamıştı. Terra Rebels ekibinden ayrıldıktan sonra burada da her gün daha fazla Luna Classic üye, onların her zaman anlatmaya çalıştığım şeyi anlatıyor. Topluluk yavaş yavaş benim aslında iyi olduğumu anlıyor diyerekten Luna Classic'ten çıkanları, bu tarz işlemleri yapanları söylüyor arkadaşlar. Tabii ki Rebel Sekber'in önemli açıklamaları da var. Gerek Terra Rebels 2 ekibin içinde olmasına yönelik, gerek de inanıldığı, iyi analiz yeteneğinin olduğuna yönelik inanan çok fazla kişi var. Ancak karşıt görüşte çok fazla durumda diyebiliriz. Şimdi de Luna Classic'i bırakıp kenara FTX'in genel bir olayına bakacak olursak FTX Japonya arkadaşlar yerel müşteri para çekme işlemlerine devam etmeyi planladığını ve Japon müşterilerin fonları FTX Grup iflasından ve yeni yapılanmasından etkilenmeyeceğini açıklıyor arkadaşlar. Bu da bizler için önemli. Japonya'daki FTX müşterileri fonları geri alan ilk FTX kullanıcıları olabilir diyerekten belirtmiş durumda. FTX'in iflas ve yeniden toparlanma işlemlerinde tabii ki inanan da tekrardan iyi yerlere geleceğine yönelik düşünceler içerisinde de olanlar var. Yine hep birlikte bunları zamanla göreceğiz diyebiliriz arkadaşlar. Yeniden haber ve gelişme oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.